Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar bağlantı aracılığıyla bir sayfaya gitmeyi göstermek istiyorum. Burada firmalarım var. Ee, bir liste kutusu yapmışım. Biliyorsunuz bunu veri doğrulamadan, veri doğrulamadan liste kutusundan yapıyoruz. Bu alanı seçerek e, buraya getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi seçtim bol ticaret. Ona gitmek istiyorum. Bunun da her birinin de buradaki firmaların da sayfaları var. Ona git dediğimde bakın ona gidiyor arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Ee, burada köprü hyperlink fonksiyonu ama köprünün e, içerisinde gideceği sayfayı oluşturmak için de özel bir kullanım var. Görüyorsunuz, birleştirile tek tırnak ve çift tırnaklara dikkat edelim. Birlikte yazıyoruz. Köprü, evet, e, içinde birleştir. Onu da yaptık. E, geldik. Çift tırnak içerisinde e, bu number işareti arkadaşlar ve tek tırnak sonra çift tırnak. Bunlara dikkat ediyoruz. Sonra o gidilecek sayfanın adı buradan alınacak. Çift tırnak, tek tırnak, ünlem. Arkadaşlar ünlem e, o sayfanın ünlemi şöyle yapalım. O sayfanın e, ünlem ile A bir hücresi, ilk hücresine gitmek isterseniz başka da koyabilirsiniz. Gittik. Tamam, işimiz bitti. Bir de görünen ad buraya e, gidiniz. İşte ondan sonra dedik. E, görelim, seçelim bir tanesini. Dinçer Ticaret var. Gidiniz diyelim. Gördüğünüz gibi Dinçer Ticaret sayfasına gittik.